Karşımızdaki insana değer vermemek Allah'ın gücüne gidecek bir şey. Ben onu şerefli yarattım, sana ne oluyor ki kulumu küçümsüyorsun diyor. İnanın bu günah. İnsanı küçümsemek günah. İnancı, giyinişi, yaşayışı, dini, mensup olduğu milleti hiç fark etmez. İnsansa kıymetli, Allah'a aitse kıymetli. Yeryüzünde olup da Allah'a ait olmayan hiçbir şey yok. Birisini küçümseyen haddini aşmış olur. Bu kendi ayıbıdır, kendi kusurudur. Ne kadar az şey bildiğinin, insana bile kıymet veremeyecek derecede, özür dilerim ama cahil kaldığının işaretidir. O yüzden de bilgilerimiz yüreğimizi gülümsetmeli. Yüreğimiz gözlerimizi gülümsetmeli. Ve karşımızdaki her insana en makbul insan gibi davranmayı öğrenmeliyiz. Bu insanca yaşamanın bir şartıdır. Bir şarttır, bir gerekliliktir. Olsa da iyi olacak bir şey değildir. Olmak zorunda olan bir şeydir. Biz ancak böyle insan kalabiliriz. Din bunu söylüyor. Benim güzel peygamberim bunu söylüyor. Arkasından bile konuşmamızı yasaklıyor. Ne hakla diyor ya, ne hakla. Konuşamazsın diyor. Sen sana zarar verdi diye başkalarının zihnindeki imajlarını karalayamazsın. Belki de sen haksızsın, ne biliyorsun? Bir sıkıntın varsa kendisiyle konuşacaksın. Başkasıyla paylaşmayacaksın. Kimsenin algısını kimsenin zihninde karalamayacaksın. İnsanlığı ailede öğreneceğiz. Anne baba olarak <clears throat> çocuklarımıza başkasının hakkında konuşmamayı, başkasının ilk önce olumlu yönlerini görmeyi ve insanda Allah'ı görmeyi, güzellikte, iyilikte Allah'ı görmeyi, eserde müessiri görmeyi öğreteceğiz. Bir insanı gördüğümüzde Ya Rabbi ne muazzam bir sanatın var, ne güzel insanlar yaratıyorsun, onda şu özellik var, bu özellik var, maşallah diyeceğiz. Bu bize değer katar. Bu bizim hayatımızı daha kaliteli hale getirir. Karşımızdakine bir zararı, bir faydası da yok, zararı da yok bunun. Ama benim insana bakışımın bu dünyaya katkısı var. O zaman ben en iyi düşünme biçimi neyse, en iyi yaşama biçimi neyse ona talibim.